öncelikle bugün doğum günü olması münasebetiyle en sevdiğimizin en güzel günü ve bu en güzel günde bütün Müslüman aleminin, Türk aleminin Kandil'in Kandili'nin içten dileklerimle kutluyorum. Bir hatayla bir gol yedik ve o golle birlikte geriye düştük. Reymanış gece 38-39 derece ateşi oldu. Ve ben kendisine dedim ki eğer oynarsan sakatlık yaşama ihtimalim var. Ama dedim özveriyle oynarsan da sonucunda sana da benim ihtiyacım var. Malum takıma gelen 5 tane arkadaş yaklaşık 3 aydan beri idmansız. İşte bugün oyuna soktuğum zaman da idmansızlıklarını görebiliyorsunuz. E, bununla beraber sakatlıkları olan 6 tane futbolcumuz vardı. Süreç içerisinde yaşayacağımız bütün şanssızlıkları yaşadık ve sonrasında da Kırmızı kart olayı oldu ee, ki orada biraz e, Balde'nin belki ligimizi tanımaması golden sonraki e, karın kaslarını göstermek istedi anlamadım ben de e, ve ondan sonra da e, kırmızı kartta kaldık ama gene de üçüncü golü attık devamında da bir gol yiyerek Gaziantepspor gibi çok güçlü kaliteli ayakları olan ve iyi bir kadroya karşı kazanmasını bildik bu kadar handikapın içerisinde. Futbolcu kardeşlerim gerek hafta içinde çalıştığımız antrenman metotlarında rakibi analiz ettiğimizde e, hep e, bütün e, onların iyi taraflarını ve neler yapması gerektiğimizi kötü taraflarını anlatarak bu maça hazırlanmıştık. Kazanmasını bildik. İşte Benim en çok sevindiğim tarafta benim arzuladığım, istediğim, e, hayal ettiğim taraftarımız bugün türbündeydi ve takımını destekledi. O desteğin sonucunda 3 puanı almayı bildik gerçek Sivaspor taraftarlarına, şehrin markası olan Yiğit dolara, takımın formasını canı gönülden seven Sivaslılara armağan olsun. Evet, e, ikinci derecede yırtık var. Yaklaşık 3 hafta yok. Milli maç arasından sonra da zaten biz de birlikte artık takıma katılmış olur. Dolayısıyla e, bu sakatlığı bizi de e, bayağı bir e, yoracak bu üç haftada. Onunla beraber de Balden'in de bu hafta oynamamış olması e, malum Koito 3 aydır idmansız, e, şey de idmansız. E, böyle olunca da bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz ama e, eldeki kardeş, kardeşlerimiz, kadromuz çok dar ve belki e ligin en dar kadrosuna sahibiz bu anlamda. E, onlarla beraber kalan haftaları en güzel şekilde e, devam ettirip galibiyetler serisine devam edeceğiz inşallah. Çok bence ağır olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle bir şeyler oluyor ki formadan çektin diyor, sarı kart adama tekmeyi bir koyuyorsun e, pozisyon gereğiydi diyor. Yani... Aslında adaletsizliği sistem yapıyor. İşte futbolun içinden gelenler burada bu işi yapmadıkları için, yani kural koyucu olmadıkları için bunların bazıları yazıyor. Yani şimdi kimine göre olmayacak yerdeki sarı kartı, sarı kartı veriyorsun. Bir forma çıkarttın. Ya bir forma işte giyiyorsun sonucunda gol sevincinde yaşadığın bir şey o da onun sevinci olarak görüyor bırakın sevinsin ya insanlar artık golden sonra sevinemez oldu varı bekle vardaki karar versin oradaki dönsün buraya gelsin 3 dakika boyunca sevineceğiz diye bekliyoruz 3 dakika sonra gol diyorsun sevinç bitti.